YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O'nun ikinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Şimdi sizi yormadan hemen geçelim arkadaşlar. Bu arada yoruma yazmayın. E, yoruma bakalım. Bu oyunu sevdiyseniz yoruma açıklama kısmına yazalım. Kartlarda e, kartlarda abimin videolarını, kanalını, malanını size belirteceğim. Sonra ona da abone olun ve like atmayı ona da unutmayın. Şimdi sizi daha çok fazla yormadan hadi geçelim. Evet, dur bakalım, şuradan botlardan sekiz yapmıştım. Bir de şöyle yapmıştım arkadaşlar. Ee, bunu yapıp böyle yapmıştım. Aynen, bu arada arkadaşlar like ve abone, dediğim gibi like ve abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada size e, ikinci videosunu e, tanıtayım. Bu oyun çok güzel. Bunun C S, C S'si de var. C S'si de güzel. Ben her zaman polis olmak istemişimdir. Yani şuradan ben hangisini alsam ki şimdi? Dur, dur, dur. Hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Şunu alayım. Neredeler? Ha, öldürdüler mi onu? Tamamdır. Ben şuradan A W P alacağım. Dediğim gibi A W P'yi çok seviyorum. Hem de çok iyiyim. Asker dikkatli ol. Ha, gel lan seçtim. Ben mi öldürdüm onu? Şunu at. Ee, ben şunu alacağım. Ya şunu veriyorum. Arkadaşlar bundan sonra hile yok. Söz veriyorum. Tıp pıt. Ne oldu?
Hangisini alsam? Pompalı almayacağım. Arkadaşlar yoruma yazın hangi silah seviyorsunuz? Hangi silah seviyorsanız. Açıklama kısmına yazın. Abi ben birisi beş olmuş, ben de dört olmuş. Ne bombası? Sis bombası mı yok? Ben bugün bununla devam edeceğim. Ben altı olmuşum. Bir şeyle ha, biriniz yardım edin bana ya. Ne olmuşsun ya? Silahım niye fullenmedi ya? Ben bu sefer kötüye gidiyorum. Ben yedi olmuşum. Birisi altı olmuş, yedi olursa ben bittim. He, o şey olmuş. O dört, ben iki. Yani ben yedi, o da yedi oldu ama işte. Ama boş ver ya işte. Civcivi alacağım ben. Hayır bu değil. Heh, civcivi alacağım. Ölmedi de gerizekalıya bak ha.
Kapı örtülüp duruyor ya. yirmi olursam bu videoyu burada sonlandıracağım. Bu arada ikinci videosuydu galiba, aynen. Cahil. Bir tane daha mı kaldı bakayım? Bir tane, aa, bir tane daha kalmamış. A P'yi atıp hangi şu silah alayım? Hangisi? Hemen doldur lan. O benim adamım mı? Yok. Ha, benim adamım. Ha, bir tanesi orada galiba, yok. Nerede lan bu? Bu gerisi. Ha, biz kazandık. Ben on yedi olmuşum. Eğer yirmi olursam bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ortaya biz go. Aa, kim öldü? Aa, ölmüşler aa. Başka yok, söz diyorum. Bunu arkadaşlar için bunu öldüreceğim. Siz kime artistlik yapıyorsunuz lan? Hop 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 hop. Bunu sizin için oynayacağım, hadi bakalım. Ya da yok, şunu sizin için oynayacağım. Onun mermisi bitti şunu. Söz arkadaşlar, başka yok. Ya da yok ya. Bunu yine sizin için oynayacağım. A K kırk yedi almışım. Lan!
Tamam, bu sizin için. Hayır. Hocam. Promart ne deniyordu lan bunun adına? Ne oldu mu ben? Aa, ben yirmi üç olmuşum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada yorum yazın, bu oyunu seviyor musunuz? Hadi görüşürüz.